Herkese merhaba, hoş geldiniz. Çok kısa sürede sağlık dolu, lezzetli bir kahvaltılık sos hazırlayacağız. Sosumuz için 2 yemek kaşığı dolusu zeytinyağı kullanacağız. Böyle 2 yemek kaşığı dolusu sızma zeytinyağını bir tabağa dökelim. 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve 1 çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Çeyrek limonum var. Çeyrek limonumun suyunu sıkacağım. Bu şekilde limon suyumuzu da ilave edelim. Ve tamamını iyice bir karıştıracağız. Böyle baharatlarımız, zeytinyağımız, limon suyumuz iyice karışsın. Sosumuzu hazırlamak bu kadar kolay. Dilerseniz ekmekle tüketebilirsiniz. Böyle kahvaltılarınızda ekmekle tüketebilirsiniz. Ekmeğinizi bandıra bandıra yiyebilirsiniz. Dilerseniz de zeytinlerinizi de sos olarak kullanabilirsiniz. Her iki türlü de gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir sos. Bağışıklık güçlendirici ve özellikle üst solunum yollarını açıcı harika bir karışım. Kış aylarında kullanabileceğiniz, hazırlayabileceğiniz güzel bir sos. Kahvaltılarınızda mutlaka tüketin derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimizin devamı ve destek amaçlı abone olup beğeni de bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.